Burada Futbol Konuşulur'dan herkese merhaba. Galatasaray gazete manşetlerimiz yine oldukça yoğun. Hiç zaman kaybetmeden hemen konu başlıklarımıza yakından bakalım. Real Madrid Galatasaraylı yıldızı istiyor. Bu transfer çok konuşulur. Galatasaray'da Osimhen Beşiktaş maçına yetişecek mi? Nicola Zalewski'den transfer açıklaması. Galatasaray'a çok yaklaşmıştım. Galatasaray'dan ses getirecek transfer. Fenerbahçe almak için uğraşmıştı. Galatasaray'dan Jelert kararı. Galatasaray'a Ebimbe piyangosu. Galatasaray 18 milyon euroluk Dinamo. İngiltere'den gelecek. Galatasaray'dan Talisca bombası. Real Madrid Galatasaraylı yıldızı istiyor. Bu transfer çok konuşulur. Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında deplasmanda Antalyaspor ile karşılaşacak olan Galatasaray'da hareketli günler yaşanıyor. Ligde şampiyonluk hedefleyen ve UEFA Avrupa Ligi'nde de şansını sonuna kadar sürdürmek isteyen Cimbom, yaz transfer döneminin en çok konuşulan takımlarından biri olarak dikkat çekmişti. Yine çok benzer bir durum gerçekleşebilir. Galatasaray'ın savunmadaki lideri Davinson Sanchez için Arjantin'den ilginç bir iddia geldi. Kolombiya milli takım formasını da giyen 28 yaşındaki stoper Real Madrid'in gündeminde. Ole'de yer alan ve Sabah'ın derlediği habere göre sarı kırmızılı kulübün 9,5 milyon euroya Tottenham'dan aldığı ve 2027 sezonunun sonuna kadar kontratı bulunan oyuncu için İspanyol devinin yüklü bir bonservis teklifi ile kapıyı çalacağı belirtildi. Galatasaray'da 39 maçı geride bırakan 4 gol ve 3 asistlik katkı sağlayan oyuncunun Galatasaray'ın kabul etmesi durumunda hayır diyemeyeceği ve bu transferin devre arasında biteceği aktarıldı. Geçtiğimiz sezon başında Tottenham'dan transfer edilen Davinson Sanchez'in Galatasaray'la sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor. 28 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise 18 milyon euro. Galatasaray'da Osimhen Beşiktaş maçına yetişecek mi? Milli araya Alanyaspor galibiyetiyle giden Galatasaray liderliğini sürdürüyor. Fenerbahçe derbisinde ve PAOK maçında usta işi asistler yapan Osimhen Kasımpaşa'ya karşı 2 gol kaydetti. Galatasaray taraftarının sevgilisi haline gelen Osimhen'in Kasımpaşa karşılaşmasında yaşadığı sakatlık sonrası sol üst arka adale grubunda zorlanma ve kanama tespit edildiği açıklanmıştı. Sakatlığının ardından Riga ve Alanyaspor maçlarını kaçıran Nijeryalı yıldız oyuncu ülkesinin Afrika Uluslar Kupası eleme maçının kadrosuna alınmadı. Galatasaray Sağlık Heyeti sakatlığı devam eden Osimhen'in 2 hafta sonra oynanacak olan Beşiktaş maçına yetiştirmek için yoğun bir mesai harcıyor. Takvimde yer alan habere göre Cimbom'da sakatlığı bulunan Osimhen'in 28 Ekim'deki Beşiktaş derbisinde forma giymesi bekleniyor. Yıldız oyuncunun iyileşme sürecinin hızlandığı ve derbi özel hazırlandığı belirtildi. Bu durum Galatasaray'ın zorlu maç için elini güçlendirebilir. Nijeryalı golcünün sahada olması takımın hücum gücünü olumlu yönde etkiliyor. Sarı Kırmızılı forvetin 19 Ekim'de Antalyaspor ve 23 Ekim'deki Elfsborg maçlarında riske edilmeyeceği belirtildi. Antalyaspor maçının hazırlıklarına devam eden Galatasaray'da Osimhen'in kendisine hazırlanan özel program dahilinde takımdan ayrı çalıştığı açıklandı. Nikola Zalewski'den transfer açıklaması: Galatasaray'a çok yaklaşmıştım. Transfer döneminde Galatasaray Roma forması giyen Nikola Zalewski'yi transfer etmek istemişti. Ancak Sarı Kırmızılar Roma ile Polonyalı futbolcunun transfer için anlaşsa da oyuncu Galatasaray'ın yaptığı teklifleri kabul etmediği için transfer gerçekleşememişti. Zalewski Galatasaray gerçekleşmeyen transfer süreci hakkında önemli bir itirafta bulundu. Roma'da kadro dışı kaldığı ve Galatasaray'ın kendine transfer etmek istediği döneme dair Polonyalı spor kanalı TVP Sport'a konuşan Zalewski, "Yalan söylemeyeceğim. Galatasaray'a transfer olmaya çok yaklaşmıştım. Masada harika bir teklif vardı. Ama biraz düşündüm, ailemle konuştum ve benim için en iyisini yaptığımı düşünüyorum" dedi. Roma ile bu sezon 4 maça çıkan Zalewski takımına hiçbir skor katkısı sağlayamadı. Galatasaray'dan ses getirecek transfer. Fenerbahçe almak için uğraşmıştı. Süper Lig'in 9. haftasında Antalyaspor'la karşılaşacak olan Galatasaray'da maçın hazırlıkları sürüyor. Rakibiyle deplasmanda oynayacak olan Galatasaray'da Osimhen sevinci yaşanıyor. Yıldız futbolcu kendisine hazırlanan özel program dahilinde çalıştı. Diğer yandan transfer çalışmalarını da sürdüren Galatasaray orta saha rotasyonunu geliştirmek için kolları sıvadı. Galatasaray bu kapsamda gündemine bomba bir isim aldı. Fenerbahçe'nin yaz transfer döneminde ısrarla istediği futbolcu Lazar Samardzic. Sarı Kırmızılı yönetim Sırp 10 numaranın transferini sonuçlandırmak için çalışmalarına başladı. 22 yaşındaki futbolcu geçtiğimiz sezon Udinese formasıyla 34 resmi maçta forma giydi. Sırp oyuncu bu maçlarda 6 gol, 2 asistlik performans sergiledi. Bu senenin başında Atalanta'ya kiralanan Samardzic oynadığı 7 maçta 1 gol katkısında bulundu. 10 numara hattında görev yapan Samardzic, merkez orta saha hattında da görev yapabiliyor. Sırbistan milli takım formasını da 13 kez giyen Samardzic'in piyasa değeri 20 milyon euro. Galatasaray'dan Elias Jelert kararı. Galatasaray yeni sezon öncesi transferleri arasında en çok tartışma yaratan isim Elias Jelert oldu. Genç oyuncu şu ana kadar kendini göstermeyi başaramadı. Elias Jelert'in Galatasaray macerası pek de istenen şekilde ilerlemiyor. Geldiği günden bu yana şans bulmakta zorlanan ve genel olarak beklentilerin de altında kalan Danimarkalı oyuncunun geleceği ise merak konusu haline gelmişti. Galatasaray'da Elias Jelert konusunda izlenecek yol belli oldu. Gelen haberlere göre Danimarkalı oyuncuya bir süre daha şans verilecek. Fanatik'in haberine göre bu şansı olumlu değerlendirmesi beklenen oyuncunun kaderi ise daha sonra belli olacak. Jelert'in sergileyeceği performansa göre Takımla kalıp kalmayacağına ilişkin nihai kararı verileceği belirtilmekte. Galatasaray Ebimbe piyangosu. Galatasaray ara transfer dönemi çalışmaları için şimdiden başladı. Okan Buruk'un raporu doğrultusunda ilerleyen Sarı Kırmızılar orta sahadaki dinamizmi arttıracak bir oyuncu arayışında tanıdık bir isme yöneldi. Junior Dina Ebimbe. Yaz transfer döneminde listesinde yer alan 23 yaşındaki Fransız orta sahayla görüşen Galatasaray son günde mutlu sona ulaşamamıştı. Galatasaray'ın teklifini geri çeviren Ebimbe için devre arasında bir teklif daha sunulması bekleniyor. Frankfurt'un göndermeye sıcak baktığı yıldız oyuncunun cazip bir teklifle ikna edilebileceği düşünülüyor. Orta sahanın yanı sıra kanatta da forma giyebilen Ebimbe, Okan Buruk'un alternatif açısından eline güçlendirebilir. Ayrıca tecrübeli hocanın aradığı dinamizm eksikliğini kapatabilecek 23 yaşındaki yıldızın sözleşmesi 2027'de sona erecek. Bu sezon yedek kulübesinde bekleyen yıldız oyuncu şu ana kadar 5 maçta 204 dakika süre alabildi. Ebimbe için Frankfurt 10 milyon euro bonservis bedeli belirlemiş durumda. Almanya'da ayrılığa yakın gözüken Ebimbe, Paris Saint-Germain ve Lyon gibi kulüplerde de görev yaptı. Genç oyuncu 2022'de kiralık forma giydiği Frankfurt'ta geçen sezon 6,5 milyon euroya transfer oldu. Alman ekibinde 78 maçı çıkan Ebimbe 78 maçta 15 gol ve 7 asistlik performans gösterdi. Sağ kanat ve orta saha oynayan genç yıldız bu sezon ise 5 maçta 204 dakika sahada kaldı. 2 gol ve 1 asist katkısı verdi. Geçen sezon gösterdiği performansla dikkat çeken Ebimbe 44 maçta 10 gol ve 5 asistle oynamıştı. Alman ekibi transfer döneminde ayrılmak isteyen yıldız oyuncuyu kiralık göndermeye sıcak bakmamıştı. Totamaç'ta yer alan habere göre 23 yaşındaki oyuncu için bonservis konusundaki talepleri karşılayacak kulüp çıkamamıştı ve Ebimbe Alman ekibinde kalmıştı. Fransa doğumlu olan Kamerun asıllı Ebimbe milli takımlar düzeyinde 4 kez forma giydi. Fransa U20'de 3 maça çıkıp 4 gol kaydetti. Daha sonra ise U21'de bir maça çıkan yıldız oyuncu A takım düzeyinde henüz Fransa milli takım formasını giyemedi. Galatasaray'a 18 milyon euroluk Dinamo İngiltere'den gelecek. Ara transferde defansif orta saha takviyesi yapmak isteyen Galatasaray, Crystal Palace'ın yıldızı Jefferson Lerma'yı gündemine aldı. Cimbom'la adı anılan 29 yaşındaki ön libero için teklif hazırlanıyor. Sözleşmesi 2026'da bitecek olan Lerma, Kolombiya milli takımının da değişmez isimleri arasında. Kulübüyle 2026'ya kadar sözleşmesi bulunan Kolombiyalı yıldızın güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro. Galatasaray'dan Talisca bombası. Galatasaray'ın ara transferdeki büyük hedefi olan Anderson Talisca da Sıcak saatler yaşanıyor. El Nasır Kulübü'nün yeni hocası Pioli'nin transfer taleplerini karşılamak için hem de yabancı kontenjanından yer açmak için elden çıkarmak istediği 30 yaşındaki Talisca için sarı kırmızılı yönetim düğmeye bastı. Fotomaç'ın haberine göre Cimbom ilk olarak Talisca'nın menajerinin nabzını yokladı. Galatasaray ilerleyen günlerde El Nasır Kulübü ile hem de Talisca ile görüşecek. Eğer şartlarda anlaşma sağlanırsa Galatasaray Ocak ayında yeni transfer bombasını patlatacak. Anderson Talisca bu sezon El Nasır formasıyla 10 maça çıktı. Brezilyalı yıldız 3 gollük bir performans sergiledi. Talisca'nın Suudi Arabistan ekibiyle olan sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. 30 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise 13 milyon euro. Burada futbol konuşulurdan şimdilik bu kadar. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
I got a switch in my head, I go from living to dead.